Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Salatun cami'a. Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi bi'adedi ilmik ve bi'adedi malumatik. Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin ve ala ihvanihi minen nebiyyin vel murselin ve alel melâiketil mukarrabin ve ala ibadikes salihin min ehlis semavati ve ehlil aradin. Rıdvanullahi Teala aleyhim ve aleyna ecmaîn. La siyyema ala Adem ve İdris ve Nuh ve Hud ve Salih ve İbrahim ve Lut ve İsmail zebihillah ve İshak ve Yakub ve Yusuf ve Eyyub ve Şuayb ve Musa kelimillah ve Harun ve Davud ve Süleyman ve Yunus ve İlyas ve Yes'a ve Zilkifil ve Zekeriya ve Yahya ve İsa ve ummihi Meryem ve Zilkarneyn ve Luqman ve Uzeyr ve la siyyema ala sadatina Cebrail ve Mikail ve İsrafil ve ala hameletil arşi vel kerubiyyin ve ala kiramin katibin ve ala sadatina hulefâin nebi Ebi Bekrin ve Umar ve Osman ve Ali ve ala ammeyin nebi Hamzete vel Abbas ve ala ahfadihi ecmain. La siyyema alel Haseni vel Hüseyni ve Muhammed ibnil Hanefiyye ve Zeynil Abidin ve ala seyyidatina Hadicetel Kübra ve Ayşetes Sıddika ve ezvacihil ukhar ve ala benatihi Zeynep ve Rukayyete ve Ümmü Gülsüm ve Fatımete'z Zehra ve ala cemii ashabihi minel muhacirin vel ensar ve ala tabi'in ve ala etba'it tabi'in ve alel müçtehidinel kiram vel müfessirinel izam vel muhaddisинel fiham ve alel evliyai vel asfiyai vel ebrar vel mukarrabin ve alel aktab hususan ala sadatina Ali ve Hamzete ve Şeyh Abdülkadir el-Geylani ve Şeyh Ebil Hasan el-Harakani ve Şeyh el-Harrani ve Şeyh Akil el-Menbici vel İmam el-Rabbani ve Şeyh el-Kerhi ve Ebil Hasan el-Şazili ve Ahmed el-Bedevi ve Ahmed el-Rufai ve Muhammed Bahaüddin el-Nakşibendi ve Üstadına Bediüzzaman Said el-Nursi Ve ala men lehu hurmetun indallahi teala bi'adedi ilmik ve bi'adedi malumatike aslan ve ala ihvanina ve asdikaina ve sadaikina ve ahbabina ve ahibbaina fi kulli enha'il alem ve fi kulli nevahil hayati fi hizmetil iman vel Kur'an teb'an. Amin ya Rabbel alemin. Efendiler efendisine salatu selam. Allah'ım Efendimiz Hazreti Muhammed'e, ailesine ve ashabına ilmin ve malumatın sayısınca salat ve selam eyle ve bereket ihsan eyle. Allah'ım Efendimiz Hazreti Muhammed'e ve onun kardeşleri olan nebilere, mürseline, mukarreb meleklere, gök ve yer ehlinden rızana nail olmaları için dua ettiğimiz senin salih kullarının hepsine, özellikle de Hazreti Adem, Hazreti İdris, Hazreti Nuh, Hazreti Hud, Hazreti Salih, Hazreti İbrahim, Hazreti Lut, Zebihullah olan Hazreti İsmail'e, Hazreti İshak, Hazreti Yakup, Hazreti Yusuf, Hazreti Eyyub, Hazreti Şuayb, Kelimullah Hazreti Musa'ya, Hazreti Harun, Hazreti Davud, Hazreti Süleyman, Hazreti Yunus, Hazreti İlyas, Hazreti Elyesa, Hazreti Zülkifil, Hazreti Zekeriya, Hazreti Yahya, Hazreti İsa ve annesi Hazreti Meryem, Hazreti Zülkarneyn, Hazreti Lokman, Hazreti Üzeyr, ala nebiyyina ve aleyhimusselama ve efendilerimiz Hazreti Cebrail, Hazreti Mikail, Hazreti İsrafil ve Hazreti Azrail'e, Hamele-i Arşa, Kerubiyyuna ve Kiramen Katibine, Allah Resulü'nün halifeleri Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali efendilerimize, Peygamberimizin amcalarından ikisi Hazreti Hamza ve Hazreti Abbas'a, Allah Resulü'nün ahfadına, özellikle de Hazreti Hasan, Hazreti Hüseyin, Muhammed İbnül Hanefiye ve Zeynül Abidin Hazaratına, annelerimiz Hazreti Hatice-i Kübra, Hazreti Ayşe-i Sıddıka ve Efendiler Efendisi'nin diğer pak zevcelerine ve kızları Zeynep, Rukiye, Ümmü Gülsüm ve Fatıma Zehra'ya, muhacir ve ensardan bütün ashab-ı güzinine, tabi'in ve tebe-i tabi'in efendilerimize, müçtehidin-i kirama, müfessirin-i izama, muhaddisin-i fihama, evliya, asfiya, ebrar ve mukarrebine, aktaba, hususen Hazreti Ali ve Hazreti Hamza efendilerimize, Şeyh Abdülkadir el-Geylani, Şeyh Ebu'l Hasan el-Harakani, Şeyhül Harrani, Şeyh Akil el-Menbici, İmam Rabbani, Şeyh Kerhi, Ebu'l Hasan el-Şazili, Ahmed el-Bedevi, Ahmed el-Rufai, Muhammed Bahauddin en-Nakşibendi ve Üstazımız Bediüzzaman Said Nursi'ye ve muhterem hocamıza ve senin nezd-i uluhiyetinde kıymeti olan herkese ilmin ve malumatın adedince salat ve bereket ihsan eyle. Dünyanın dört bir bucağında iman ve Kur'an meşalesini tutuşturup canlı tutmaya çalışan kadın erkek bütün kardeşlerimize, arkadaşlarımıza ve dostlarımıza da yukarıda zikrettiğimiz zevat-ı kirama tabi olarak salatü selam eyle ve bereketinle lütufta bulun Allah'ım. Amin ya mu'in velhamdülillahi rabbil alemin. Bismillahirrahmanirrahim. İlahena ente halaktena ve lem neku şey'a. Zalemna enfusena ve irtekebna'l maasiye vel mesaviye ve ma la tuhibbu ve la tarda. Ve inna mukirruna bizalik. İlahena in afevte anna ve gafarte lena fela yenkusu min mülkike şey. Ve in tuazzibna fela yezidu fi sultanike şey. İnneke tecidu men tuazzibu gayrana ve inna la necidu men yerhamuna gayrek. Farhamna ya Rahim ya Vedud bi rahmetike ya Erhamer Rahimin. Rabbimiz, biz yoktuk sen var ettin. Fakat biz kendimize zulmettik. Zulmettik de olmadık günahlar irtikab ettik. Mesaviye girdik. Senin asla hoşnut olmayacağın vadilerde dolaştık. Ey Rab, şimdi bütün bunları yüce huzurunda itiraf ediyoruz. Şayet bizi affeder ve bağışlarsan, sen de biliyorsun ki senin mülkünden hiçbir şey eksilmeyecektir. Bizi azap edersen o zaman da saltanatında hiçbir ziyade olmayacaktır. Ey kendini her kelamının evvelinde Rahman ve Rahim diye tavsif buyuran merhametler merhametlisi Rabbimiz! Sen dilersen bizden başka azap edecek başkalarını bulabilirsin. Ya biz senden başka merhamet edecek birisini asla bulamayız. Öyleyse rahmetinle muamelede bulun ve bize merhamet buyur. Ey Rahim Vedud!
Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme la tuazzibna bizunubina ve mesavina ve la tuhlikna bi'azabik ve afina. Rabbena la tuahizna bisu'i a'malina ve la tusallit aleyna a'da'ana vec'alna fi kenefike ve kenefi habibike Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Veslük bina sebile eimmetil muttakin ve heb lena sadakaten la tadurru ma'aha zunub ve kalben la yarda illa biteveccuhik ve sirran la yatmainnu illa bilikaik. Rabbimiz, günahlarımızdan ve hatalarımızdan dolayı bize azap etme. Senin azabına uğrayarak helak olma endişesinden dolayı tir tir titriyoruz. Bahtına düştük, ne olur bizi azabından koru ve bize dünyada ve ahirette affu afiyet ver. Ey yüceler yücesi Allah'ımız, senin kapından başka sığınacak yerleri olmayan biz muhtaç kullarını içine yuvarlandığımız bir takım yakışıksız amellerden dolayı muahaze etme. Dönüp dolaşıp sana gönül bağlamış kullarına musallat olmak isteyen vatan, millet, insanlık ve din düşmanlarına fırsat verme. Bizi hem senin hem de yüce Habibin Hazreti Muhammed aleyhi afdalus salavat ve ekmelü't tahiyyatın asla dokunulamayan ve zarar verilemeyen himayene dahil eyle. Ve yürüdüğümüz yolumuzu her biri birer takva abidesi haline gelmiş müttaki önderlerin yollarıyla birleştir. Ey ihsanda bulunup kullarını mevhibeleriyle donatmakla hazinelerinden hiçbir şey eksik olmayan yüce Rabbimiz, bizi de günahların zarar veremeyeceği sağlamlıkta bir sadakat, yüzünü sadece sana çevirmekle huzur bulan bir kalp ve yalnızca cemali ba kemaline ulaşmakla itminana erecek bir sırla donatmanı istiyoruz. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme inna neteveccehu ileyk ve nes'eluke teveccuhen tammen ve imanen kamilen la dudde leh ve tevhiden halisan la teşubuhu şaibetu şirk ve mahabbeten safiyeten la li şeyin sivake bi gayri rıdak ve takdisen kamilen leyse verâehu ma la tuhibbu ve la tarda ve heb lena ma vehebte li ahibbaikel ebrar vel mukarrabin ve ec'al lena min kulli zenbin ve hata'in ve masiyetin ve evhamin batiletin feracan ve Mahraca. Ey yüceler yücesi Rab, işte yine senin kalplere inşirah salan huzuruna geldik. Sana teveccüh ediyor, mukaddes iklimine sığınıyor ve teveccühümüze teveccühle hem de teveccühü tam ile mukabelede bulunmanı dileniyoruz. Bize aksine ihtimal verilmeyecek kadar güçlü ve olgun bir iman, hiçbir şirk şaibesiyle bulanmamış berrak bir tevhid telakkisi lütuf buyur. Kalplerimizi senin için sevilenler dışında zerresi bile senden başkasına tahsis edilmemiş dupduru bir sevgiyle donat. Vicdanlarımızı kusursuz, pak ve her hususta noksansız bulunduğun mülahazasına bağlanmış ve Zat-ı Zülcelal'ine isnat edilmesinden hoşnut olmayacağın sıfatlardan azade kalmış bir takdis düşüncesiyle mamur kıl. Ve iyilik mülahazasına kilitlenmiş mukarreb kullarına ihsanda bulunduğun gibi bize de topyekün günah, hata, masiyet, batıl mülahaza ve hiçbir sağlam esasa dayanmayan kuruntulardan kurtulma yolları ihsan et. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbena cellet kudretuk ve amme nevaluk ve ekrimna bi şuhudi envari rububiyetik ve esrar uluhiyetik ve eyyidna bi te'yidi rahmaniyetike ve rahimiyetik ve bi nuri ve ra'feti unsike hatta netekallebe fi subuhati esmaike ve sıfatik ve arrifna marifeten tammeten la yebqa ma'lumun mardiyyun indek İlla ve atla'tena ala dakaikihi ve hakaikihi inneke cevadun kerim ve rabbun rahim. Ya Rab, senin kudretin her şeye yetecek kadar büyük, nimetlerin de bütün varlığı kuşatacak kadar umumidir. Bizi de rububiyetinin nurları ve uluhiyetinin esrarıyla çepeçevre sarmalamanı dileniyoruz. Rahman ve Rahim isimlerin hürmetine bu muhtaç kullarını da rahmaniyet ve rahimiyetinle teyit buyur. Senin dostluğuna her şeyden daha fazla ihtiyacı olan bendelerini üns ikliminin re'fet ve nurundan mahrum eyleme. Eyleme ki subuhat-i esmaiye ve sıfatiyende biz de eriyip tükenelim.
Varlığını vicdanlarımıza duyur ve gönüllerimizi marifeti tamme ile öyle bir doyur ki seni daha iyi tanımaya vesile olabilecek ne kadar malumat varsa hepsinin inceliklerine ve derinliklerine biz de muttali olabilelim. Ya Rab, sen cömertliğine hudut olmayan yegane Cevad-ı Kerim ve rahmetinin sınırları hayal bile edilemeyecek kadar engin bir Rabbi Rahim'sin. Ne olur ihsanlarından bu kapı kullarını da mahrum etme ve nimetlerinle bizi de şad mesrur eyle. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.